Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, benim misafirim geliyor. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum ben. Ee, hemen biber patlıcan kızartacağım. Gelmek üzereler. Of, dumandan da konuşamıyorum. Hemen yağımı koyayım. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle isti giriyor içine. Bunun ne kadar lezzetli oluyor bir bilseniz. Misafirlerim Almanyalı bu arada. Daha önce anası gelmişti. Kızarmaya başladılar. Be. Şöyle tabağıma alayım. Heh. Domatesim yok ya. Alevli yemekleri herkes yapamaz ha. Temo şef alev attırıyor. Oh. Ah. Ay, dumandan da boğuluyor. Evet, çıkmaya çalışıyor, çıkamıyorlar. Geldi misafirlerim. Evet, evet, başardılar, başardılar. Evet, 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 evet. Başardılar. Başardılar. Evet, ne yapıyoruz? Alkışlıyoruz. <laughs> Gideyim de karşılayayım misafirlerimi. Gülüm şöyle gel, şöyle gelsene, gel böyle. Gel.
Ay canım benim. Evet, misafirlerim geldi. Çok tatlılar. Minikler biraz korktu. Allah'ım, sanki sen var ya, sanki sen babaannene benziyorsun ha. Tavukları gördü hemen tavuk diyor. Ay çok tatlısınız ya. Kız çocukları ne kadar tatlı oluyor. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz? Nereden geliyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
Uzak yollardan.
Uzak yollardan geldik, Almanya'dan geldik.
Evet.
Dedik biraz tatil yapalım.
İyi yaptınız. Çok çok güzel.
İki hafta buradayız. Güzel davetinizi karşılamaya buraya geldik.
Harika. Ay çok mutlu ettiniz.
Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Nereye?
Kızımız buralıymış.
Evet.
Ha ne?
Kaynarca'da kalıyoruz.
Kaynarca'dan.
Ha Kaynarca. Ha, ne güzel.
Ne? Dur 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 aşkım dur dur. Tavuklara sonra bakarız.
Aa.
Çok mu hoşuna gitti?
Anan da olsaydı iyiydi ama anan geliyor sağ olsun buraya.
He ya. O geliyor hep sürekli ya.
<laughs> E, gelinini de çok güzel diyordu. Gerçekten çok haklıymış. Çok güzel gelinim var bu arada dediğin gibi canım benim. Aynen, torunlarını çok seviyor. E, arkadaşlar bu kimin oğlu biliyor musunuz? Siz tanıyorsunuz anasını. E, Dağlar kızı Reyhan vardı. Reyhan hani beni Nusret'e götürmüştü. İşte onun oğlu. Sen de götüreceksin beni Nus- Nusret'e he?
Ben mi?
He.
Getiririm, niye olmasın ya?
<laughs>
Nereye baba?
Yok be, oraya vereceğimiz parayı şurada neler yeriz.
Sen git. Sen sen git tavuklara baba.
Vallahi öyle.
Hadi git sen orada.
Çok pahalı.
Çok pahalı ya.
Ha, kanlı kanlı getiriyorlar bir de etleri.
Ben
İyi.
Evde yap daha güzel.
sevmiyorum ya.
Aynen öyle yavrum, aynen öyle. Kardeşimiz çok güzel de ezan okuyormuş. E, duydum.
Annem telefon.
Aa, Allah'ım ya Rabbim ne kadar tatlılar.
Hadi anne. İyi. Haydi.
Benim sevuşum da böyle olacak, benim aşkım. Allah. Ay yerim ben seni. Ay düşmesin. Uş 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 şuna bak ya, maşallah bunlara var ya.
Çok tatlılar ama zor.
E, evet. Bakımı zor değil mi?
Evet.
Büyütmek. E, annelerin hakkı o yüzden ödenmez deniyor işte canım benim.
Ödenmez hiçbir zaman.
Ya kesinlikle öyle. Domatesim olmadığı için şöyle biraz e, kırmızı e, biber koyuyorum.
Semih abla o o yerden bir tavuk çıkarabilir miyiz buraya ya?
He canım. Tabii.
Sonra çocuklar onları
Ey ya ne olacak?
Heh.
Yok ya, bir şey yapmazlar ya.
Nasıl canım, bir şey yapmaz. Heh. Sen şey ananın oğlusun. Şuradan gir al on, oradan bir tane.
Ha?
Şuradan gir al bir tane. Köpekten korkuyor mu?
Yok ben köpekten korkmuyorum da.
He.
Tavuk, tavuklardan korkuyorum ben.
Ana.
<laughs>
<laughs> Komik. Ay küçücük tavuk. Heh. Ha. Onu biraz sağlam ittirmen lazım gülüm. Heh. Kapat kapıyı, köpek girmesin.
Köpekler şey tavuktan korkuyormuş ya. Ama bir tane küçük horoz var. Vallahi ona dikkat et. O atlıyor adamın üstüne. Dövüyor yani bak.
Hangisi haşlı değil mi?
Hangi? Ta şu top top yok şu giden.
Gel.
Bak benim bacağımı ne yaptı?
Gel gel. Şu küçüğünü alayım mı?
Al al.
Eyvah!
Ha?
Saldırıyorlar ha?
Aynen. Al onu al.
Ama ısırmazlar değil mi?
Yok yavrum bir şey yapmaz.
Gel sen.
Dur dur dur.
Gel.
Dur aşkım bak.
Gel.
Gel bak bak.
Gel.
Gel bak baba tavuk sana getirecek.
Hadi tutamadın mı?
Ver tut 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 tut. Ver.
Hadi olacak.
Al küçüğünü al kap gel.
Geleyim mi? İşte birden bir hamleyle bak o atlar sana.
Öyle o horoz atlar değil mi?
O horoz atlar sana. He, küçücük ama.
Zaten babasına gitti şimdi.
Aynen. Ka- kocasına gitti.
Tamam dur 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 gel bak. Dur bekle.
Hadi o siyah beyazı al. Korkma, bir şey yapmıyor.
O horoz gitsin oradan.
Elini dur bak elini.
Kaç sen oradan.
O önündekini tut. O da horoz. Bir şey yapmaz, korkma korkma. Allah.
Tamam dur babaya gideceğiz. Baba getirsin tavuğu getirsin. Dur bekle.
Gülüm bu taraftakinden al.
Gel. Dur.
Bak gördün mü? <laughs> Ay.
Çekil lan oradan.
Bak.
Çekil oradan.
Atlar atlar.
Dur bak.
Atlıyor atlıyor ya.
Gel.
Sen gel buraya.
Bak köpek.
He onu tut işte, tut onu tut.
Gel gel.
Götünü yer.
Gelmez öyle.
Ben bir çekileyim buradan. Bir gelsinler buraya.
Hadi bakalım. Bak nasıl geliyor arkandan. Ana bak kafa tutuyor sana. <laughs>
He de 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 de.
Korkudan bayılıyorum diyor. Geliyor geliyor. <laughs> Yalan yalan şaka yaptım. Bak şu beyazı tutsana.
Seviye abla bu bir şey olmaz ya bence. Ben yak ben ben yakalayamayacağım ya.
Nasıl ya? Ben geleyim dur. Sen onları bu tarafa salma.
Eyvah ne yapıyor?
Dur. Şöyle alalım. Heh. Dur geliyorum ben.
Geliyorum. Geh und schnapp den auf einmal, Alter. Du hast selber Schiss, Max. Oh mein Gott. Du bist so ein Schisser. Komm, geh.
Hadi girme.
Guck mal den an, den an.
Ja, ja, ja.
Siehst den, der tut einen auf Ding, weißt du?
Oh, Babo.
Ja, ja. Ben bir izleyeyim.
Hangi, hangisini istiyorsun?
O küçüğü güzeldi ya. O. Yok şey, en küçüğü, en küçüğü, en küçüğü. He o. Nasıl alayım?
Aa, o kadar tuttum nasıl alayım diye hala.
He.
Ya bak baba şimdi getiriyor. Bak, bak burada. <laughs> Bak babanın elinde tavuk var.
Nerede?
Wo bist du? Ach so, okay. Hayır, wasch dein Fenster so auf. Stinkt's, oder? Ja, Mama, bitte aufpassen, gell, wegen den Viecher, bitte.
Baba bak tavuk.
Bak bakayım bir şey oldu mu?
Nein Babi bak kuş.
Kolonya falan sürelim.
Ha, tamam.
Babi bak kuş tavuk. Hadi gel. Isırmaz Babi. Nein, sieh.
Heh. Ha, korkuyor mu?
Ähm, Mama, ich halte später, weil die Kinder spielen gerade ganz arg.
Ama istedin. Kafanı kontrol et annem.
Bei Rehans Freundin sind wir.
Heh.
Ich halte, ciao.
Hı. Çok tatlılar.
Ja, natürlich.
Mektup falan geldi mi?
Mektup falan var mı?
Gut Babi bak tavuk. Nein, bir şey yapmaz. Nein. Bak.
Gel sev hadi.
<laughs>
O, onun ayağına bir şey olmuş ya.
İyi tamam. Al.
Daha tutamayız onu. Gitti. Gel yavrum gel.
İyi tamam. Hadi ciao.
Aha. Herhalde oynamayacaklar he.
Kimler?
Bunu çocuklar.
Yok yok o şimdi biraz ısınsın.
Var mı bir şey kafanda? Tele taktı kafasını.
Gel bir bakayım. Bir otur.
Bir baksana oraya.
Bir otur. Otur. Wo tut's weh?
Hier.
Hier.
Ya. Açıldı mı orası?
Nein, hiçbir şey yok.
Ha bir şey yok, iyi.
Nein, yok bir şey.
O sen işte sizin boyunuz uzun. Bırakayım mı bunu yerine? Oynuyorlar mı?
Burada oynasın. Babi oyna. Oyna tavukla.
Ama korkuyor.
Korkuyor. O zaman yerine gitsin ya.
Ha bırakayım yerine. Aa düşmüş oturmuş.
Bir de bakayım.
Heh.
Da auf dem Tisch sind voll viel.
Evet.
Yumurta haşladım. Şimdi onları da soyacağım. Yumurta haşladım işte böyle beyaz peynir, eski kaşar, zeytin koydum. Heh.
Zaten gelecek.
Açtım. Hadi alın tabaklarınızı rahat rahat yiyin.
Zaten gelecek.
Çekinmeden.
Ey.
Bardaklar hep gitmiş.
Düştü gel.
Var ne yapalım?
Olsun ya olsun. Şaka yapıyorum ben. Onlar, onlar bal bal onlar.
Dökülüyorlar, ediyorlar. Onlar ya biz zaten hangi lokantaya gittiysek bizden
Ay.
Her lokantada rezil olduk valla.
şey yapar.
Yok canım, niye rezil olacaksın? Çocuk onlar.
Dur, dur, iyi.
Çocukluğunu yapacak.
İyi tamam ben.
Biz de öyle büyüdük.
Heh, gel aşkım gel. Gel gel, çok tatlısın ha küçük Reyhan.
Mhm, Schmetterling. İrem hayır gel bak. Aa, bak oh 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 bak yumurta var.
Heh, evet şimdi aldım holluktan taze yumurta.
Ekmek var. Hmm.
Yedi çünkü.
Mert, du musst mir helfen. Du musst Yeliz füttern.
Gel komm Babi burada essen.
Yeliz hadi git babanın yanına git.
Gel bende.
Hadi git yavrum.
Komm baba.
Git baba sana mama verecek.
Gel.
Hadi git. Al bak. Ekmek.
Hı hı. Hadi gel. Gel baba da yemek ye gel.
Hadi babaya.
Hayır. Hayır.
İsterseniz ortadan yiyin. Tabağı alacağım diye uğraşmayacağım. Nasıl rahat edersen öyle ye.
Dur bak.
Al baba.
Kendi eviniz gibi.
Hmm.
Ananızı yanınızda hissedin. Oturdu anan oralarda.
<laughs>
Hatta küçük buzağı da süt çıkartmaya çalıştı. Siz beni izlemiyorsunuz değil mi?
Hmm. Yok.
Çok izlemiyorsunuz.
Biz e, birkaç yok birkaç video izledim.
Duydunuz. He, annenle olan.
Yo ondan önce de izledim.
He.
Ondan önce de izledim. Bana göstermişti.
Yapma.
Hmm.
Ondan sonra zaten siz kontağa girdikten sonra
Evet. Tamam oturacağım ben oturacağım, sen rahat ol. Gerçi anam da izlemiyor.
baba esen.
Diyorum ki ehliyete yazıldım diyorum. Aa diyor, öyle mi güzel diye. İyi iyi diyor, çok iyi yapmışsın diye.
Ne? Tamam ye. Ye.
Bunu ne zamandan beri yapıyorsun?
Ne güzel.
Üç senedir canım.
Üç sene.
Üç dört senedir. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya insanın hoşuna giderse yapabilir.
Al ay babi yumurta.
Çoğu şimdi öyle şeyleri yapıyorlar.
Evet. Evet. Ama e, içerik önemli.
Patlıcan babi.
Tabii ki.
Heh.
İyi al ye. Al ye aya.
Hadi ye aşkım, gel benim
Ya
İyi al.
yanıma gel. Şş, küçük Reyhan.
İrem, İrem hayır, İrem.
Gel yanıma. <laughs> Ne o? Yumurta, tavuk yumurta yapmış bize.
Mert kes ona onu.
O onu öyle yemez.
Belki yer. Al.
Döksün bırak, hiç şey yapmayın.
Dur babi. Dur.
Rahatsız olmayın sakın.
Al. Al ye bu yumurtayı.
Bırak oynasın.
Rezil etti bütün yumurtaları.
Ya o böyle yumurtayı bilmiyor ya.
Olsun olsun. Rezillik değil çocuk.
Bak. Al ekmeği bandır öyle ver. Ha?
Ich hab das gerade schon gemacht. Yaptım ya. Aa.
Bak videodayız ha, sakın Almanca kötü bir şey
Bak.
Yok yok.
söylemeyin. <laughs>
Yok ya estağfurullah ne demek.
He.
Bazı şeyleri ben mesela hemen anında Türkçe şey yapamıyorum.
Hmm. Tamam.
Ama ben ne nasıl yapacağım sana ben onu şimdi?
Hey hey.
Bırak bırak yapsın ya. Gel sen bana gel gel. Duruyor herhalde bu yabancıda.
Duruyor o duruyor.
Gel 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 gel. Ben seni yerim.
Ay.
Al al. Gel bak bende de yumurta olacak. Anam der ki çatalıyla verdi derse bir de çocuğa. Ama başka tabağımız var burada. Alabiliriz. Al. Allah döktük ya. Al aşkım. Al. Hı.
Mm-mm.
Al.
Hı. Al ye.
Yemez.
Mm-mm.
Hı?
Haşlanmışı sevmiyor. Bırak.
Mama. Ya çok güzel.
Nein.
Mama. Tamam tamam kızdık. Hadi sen al, sen al, kendin al, kendin al. Kendin al, kendin al.
Onlar sadece oynuyor.
Hmm.
Bak yemiyor.
Evet, yemiyor.
Gel.
İşte bizim çektiğimiz dert şu an İstanbul'da bu.
Her restoranda.
Ya doğru dürüst yemek yemiyorlar.
Olsun ya.
Ondan sonra
Hmm, hmm, çok, sen yedin mi? Hadi bitirelim. Kim yiyecek bakalım? Hadi. Önce kim yiyecek bakalım hadi.
Sema abla bir ıslak bez verin.
Ay.
Hı. Hı.
Hı.
Peynir istiyor mu babi? Peynir, Käse.
Käse, ha? Yeliz? Warum nicht? Bırak ya. Onlara sonra bir şeyler alırız.
Ya.
Almanca biliyor muydun, orada mı öğrendin?
Ben orada
Hmm. Güzel konuşuyorsun.
doğma büyüme Almanya'dayım.
Öyle mi?
Tabii.
Ha.
Benim babam işte burada doğ- doğdu, burada büyüdü. Sonra işte annemle tanıştılar.
Ha.
Temeli de Almanya.
Hmm.
Dur.
Güzel.
Mert ekmeği rezil edecek. Bak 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 bu da biberi aldı. İrem sen onu hiç yemezsin.
Yiyecek mi ekmeği?
Yumurtayı yemedin, biberi de hiç yemezsin İrem. Bırak.
Yiyecek mi ekmeği? Ye. Hı.
Hmm. Bak. İrem.
Taraflar daha serin ya.
Evet, buralar serin oluyor.
Bizim o taraf trafik, insan, millet.
Çok kalabalık değil mi?
E.
Hmm, bunlar az acı.
Hı hı. Bu acı.
Ya biberler.
Yok, bu, bunun acı değil.
Hı hı. O acı değil.
Aha.
Biberler acı.
Hı hı.
Ha, bunlar acı.
Ama güzel. Sen şimdi kaç seneden beri yapıyorsun videoları?
Dört seneye yakın canım.
Dört seneye yakın.
Ya yeni meyvesini yemeye başlıyorum yani ufak ufak.
Der kann gar nicht in Ruhe essen. Null. Ich tue den jetzt auf den Boden.
Dur ver onu bana, ben gezdireyim, sen rahat ye hadi.
Gut, pass mal auf.
Gel aşkım. Kolay giyilen bir şeyler alsanız aslında. Ha.
Ha, kolaysı bence olmaz.
Gel. Bak, bak ne var burada?
Yeriz.
Burada ne var? Aa, ne var burada?
Bak bunu da döktüler.
Kelebek.
Ah ne, das war sie.
Yeliz de yapıyor. Gel buraya gidelim. Gel. <clears throat> Gel canım. Gel bak oradan tavuklara bakalım gel. Gel. Ha tavuk gel. Hadi bakalım.
Hm.
Hadi. Anne baba yesin mamasını. Bu Yeliz bu ne? Aşkım bu ne? Bu ne? Yeliz. Yeliz bu ne? Bak bak.
Güzel.
Bak salyangoz var orada.
Ben de doldurdum ya.
Ye ye.
Tamam.
Ye ye.
Aa, gel.
Gut.
Gel bak top var burada. Bak. Allah top var. Top top top. Ha? Sen beğendin mi buraları? Güzel mi burası? Tavuk. Sen de anneannen şey babaannen gibi tavukçusun ha. Gel.
Babaya gidelim.
Babaya mı gidelim? Baba orada mama yiyor.
Baba
Bak sen çiçekleri gördün mü? Bak bak burada hangi bu hangi renk? Yeliz bu hangi renk? Bu hangi renk? Sen biliyor musun renkleri? He? Sen biliyor musun renkleri? He?
<clears throat>
Bak şuradaki çiçeklere bakalım.
Sen ona hayvanları sor. Hayvanın e, nasıl ses yaptığını.
Bak orada baykuş var. Bak bak Yeliz bak aşağı bak aşağı. Bak çöm çöm. Buraya bak. Diz çök diz çök. Bak bak burada burada aşağıda. Bak ha baykuş var.
İn aşağı baba.
Baykuş var orada. Bak kelebek. Bu ne kelebek? Mor kelebek. Bu kırmızı kelebek. Aa bu da uğur böceği.
Okay.
Ay.
Der Käse schmeckt halt Bombe.
Kaçmıyorlar. Onlar da sizi seviyor değil mi?
Das ist unser Käse.
Aşkım.
Von mir.
Heh.
Gell?
Mhm.
Ayrıca güzel ya.
Çok tatlı ya. Hamur gibi. Gel gel gel. Bunun ismi ne annesi?
İrem.
Gizem.
İrem.
Ha, İrem. Oy İrem, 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 İrem. Sensiz nerelere gider? Tavuk, horoz da var. Evet. Evet.
Yandım.
Ağzım yandı valla.
Hı hı.
Patlıcanı yandım resmen.
Evet canım. Evet yavrum.
Und vor allem war ich auch noch nass.
Evet bebeğim.
Hı.
Evet. Yedik içtik. Biraz e, hazırlıksız yakalandım çocuklara.
Yeliz Nay. Gel.
Çocuklar çok tatlılar. Çok teşekkür ederim kardeşim benim. Bacım benim.
Bizler de bizler bizler de çok teşekkür ediyoruz.
Ç- ne demek canım benim.
Ellerinize sağlık. Çok güzeldi. Çok doğaydı.
Evet.
Biz zaten doğayı seviyoruz.
Evet.
Nasıl olsa memleketimiz de Rize. Yeşilliğe alışkınız biz de.
Evet.
Çok güzeldi.
Gittin mi Rize'ye?
Allah gittik.
Ha, ne güzel.
Bu senede değildi ama gittik.
Ha, anladım. Anladım canım. Çocuklar da biraz huysuzlaştılar.
Biraz huysuzlaştılar aynen.
Evet, aynen. Ee, gidecekler şimdi. Ezan oku dedim ama bir dahakiniye dedi.
Bir dahakine, bir dahakine inşallah.
Çekindi.
Bir dahakine.
<laughs> Hiç anasına çekmemiş. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Yine bekliyorum sizi.
Bizler de, bizler de.
Gitmeden yine buyurun gelin.
Bizler de Allah razı olsun.
İnşallah.
Sizden de Allah razı olsun. Annene de kucak dolusu selam olsun, Melisa'ya da.
Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam.
Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Destekleriniz bol olsun.
Görüşmek üzere.
Bana destek versinler değil mi?
Destek versinler kesinlikle. Buradan da ben de bir iki laf söyleyeyim.
Söyle canım benim.
Şimdi vardır kimileri yemekler yapar. Milyonluk, kaç bin euroluk, kaç bin liralık mutfaklarda güzel güzel doğayı destek. Doğa her zaman doğadır.
Aynen.
Her zaman güzeldir.
Evet.
Semih ablanın yaptığı yemekleri ayrıcadır. Ayrıca güzeldir.
Canımsın. Canımsın.
Hakikat el yapımıdır.
Evet.
Onun için destekleyin.
Evet. Öpüyorum kardeşim benim. Çok sağ olun. Mutluluklar diliyorum size de ömür boyu.
Sağ olun, sağ olun.
İnşallah.